Herkese merhabalar. Bir envanter sayımı yapalım dedik. Bunlar kayısı hoşaflarımız. Yanında erik hoşaflarımız var. Bu öndekiler de reçellerimiz. Bunlar kayısı reçelleri. Yanında da şeftali reçellerimiz var. Bunları annem kendisi yapıyor. Odun ateşinde saatlerce pişirerek yapıyoruz biz bunları. Meşe odunuyla yapıyoruz. Böyle kıvamlı da. Koyu bir kıvamlı. Bazıları daha sıvı formda severler. Herkesin damak zevkine göre. Daha curu sever kimisi. Maşallah hakık gibi. Bunlar şeftaliler dedik. Yanında vişne reçelimiz var. Şöyle göstereyim onu da. Evet, bu da vişne reçeli. Şu formda, bu da biraz daha koyu bu. Vişne reçeli. Daha farklı ne var? Şu patlıcan reçelimiz. Bunu da denedik. Daha sıvı formda bu. Ben bunu beğendim ama tabi diğer reçeller kadar çok hoşuma gitmedi. Burada da bahçemizdeki duttan yaptığımız dut reçeli var. Bu da çok güzel oluyor. Çok hoş bir tadı var. Dut da deneyebilirsiniz.